Evet arkadaşlar, Assur'un yeni modeli. Kendim de teknik servisim bu arada. Yani genelde profesyonel cihaz kullanıyorum ama yani Assur'un bu makinesini ilk defa aldım. Bijon ve motosiklet ön ve arka varyatör lastikler olmak üzere. Yani gayet darbesi çok sert. Yani bu zamana kadar Çin malları arasında gördüğüm en kalitelisi diyebilirim. Bataryaları da 10 pirli zaten, 21 watt. Yani adamlar güzel yapmışlar bu sefer. Yani fiyatı 2800 lira falan. Yalnız bunun tek sevmediğim kısmı şarj aletini yapamamış arkadaşlar. Yani içerisine bir devre koymuşlar, küçük bir şey. Yani çok ısınmaya neden oluyor bu. Yani bu ilerleyen süreçte yani yanacaktır büyük ihtimalle. Ben bunun içerisine bir tane fan taktım. Şu anda soğutma sistemi gayet iyi. Fan burada. Hani yani siz de yapabilirsiniz bunu. Şu anda bunun işi bitti. Ben bunu vidalayıp geri kapatacağım. Ama malzeme çok güzel. Birinci sınıf olmuş. Yani kendi sınıfı içerisindeki yani birinci sınıf malzemelerden diyebilirim. Her türlü işinizi görecektir. Zaten mükemmel olmuş. Soracağınız bir şey olursa sorabilirsiniz mesajlar bölümünden. Herkese hayırlı işler.